Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki aktüel ürünleri çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ilk göstereceğim ürün bu şekilde siyah beyaz püsküllü runner var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Özaktaş markasının termos çantası var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar yirmi litre oluyor. Turuncu rengi. Bir de aynı ürünün bu şekilde sarı rengi var. Bunların fiyatları kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, hemen burada da Jumbo markasının damlatmaz yağlığı var. Bu şekilde borosilikat oluyor. beş yüz milim hacminde, bunun fiyatı elli dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Akay markasının katlanabilir çamaşır selesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. yirmi yedi litre hacminde oluyor. Bunun fiyatı da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da Titiz markasının temizlik kovası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Kırmızı renk. Hemen burada da aynı ürünün gri rengi var. Bunlar dokuz litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları da otuz dört lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Olux markasının Akerdon kare süzgeci var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar katlanabilir. Evet, bu şekilde. Bir de aynı ürünün bu şekilde oval modeli var. Bunların fiyatları da on dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da bordur desenli el havlusu var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar otuz çarpı elli santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira doksan beş kuruş. Yine burada kurulama bezi var. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Bunun modeli çok güzel. Bunun fiyatı da dokuz lira doksan dokuz kuruş. Burada da Amerikan servisi var. Bunlar ikili oluyor. Şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bunlar silikon oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da çelik saklama kabı var. Bunlar on sekiz santim hacminde oluyor. Bunu hemen açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde kapağı.
Evet, bu şekilde de kabını göstermek istiyorum. Bunlar on sekiz santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da kırk dört lira doksan beş kuruş. Burada da Kumsal markasının tavası var. Evet, bu şekilde granit efektli oluyor. Bunlar otuz iki santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları da doksan dokuz lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Evet, yine burada Kumsal markasının kek kalıbı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Paşabahçe markasının meşrubat bardağı var. Bunlar üçlü oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Lav markasının tablalı meşrubat bardağı var. Bunlar iki yüz doksan C C hacminde oluyor. Bunların fiyatları da otuz dört lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Lav markasının kısa meşrubat bardağı var. Bunlar üç yüz yirmi C C hacminde oluyor. Şöyle modelini daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok şık. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Lav markasının uzun meşrubat bardağı var. Bunlar üç yüz doksan C C hacminde oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da otuz iki lira doksan beş kuruş. Burada da şeffaf giderli bebek küveti var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar elli litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları da doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Jumbo markasının French press'i var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde bunlar ateşe dayanıklı. Bunlar yedi yüz elli milim hacminde oluyor. Kapağını da açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatları da yetmiş dokuz lira doksan beş kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Prof markasının masa kıskacı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar dörtlü oluyor. Bunların fiyatları on iki lira doksan beş kuruş. Evet, yine burada Prof markasının kapı kolu ve pencere için stoperi var. Bunlar dörtlü oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira doksan beş kuruş.
Evet, burada da Prof markasının tuvalet kağıdı asacağı var. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, yine aynı markanın kalorifer suluğu var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da altı lira doksan dokuz kuruş. Burada da çiçek desenli oval metal tepsi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Evet, bu şekilde iki kulpu da var. Şöyle alt kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da gold kapak cam kavanoz var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar bir litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları da altı lira doksan dokuz kuruş. Evet, burada da iki bölmeli mama tabağı var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde bunların fiyatları da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da arkadaş dişlik çıngırak var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de alt kısmını. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Luminarc markasının tatlı ve sunum kasesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların modeli çok şık. Bunların fiyatları da altı lira doksan dokuz kuruş. Luminarc markasının oval fırın kabı var. yirmi beş çarpı on beş santim boyutunda oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Petkom markasının altılı çay kaşığı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da dokuz lira doksan dokuz kuruş. Ecobella markasının çekmece kaşıklığı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de alt kısmını. Bunun fiyatı da yirmi iki lira doksan beş kuruş. Evet, burada da ikili şamdan mum var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Burada da şardonlu çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bunlar iki yüz çarpı iki yüz santim boyutunda oluyor. Bunların fiyatları da yüz yirmi dokuz T L, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da damlatmaz yağlık var. Bunlar yedi yüz yirmi milim hacminde oluyor. Bunlar çok şık. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da cam kahvaltılık kase çeşitleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin. Bu şekilde yuvarlak modeli var. Bunların fiyatları altı lira doksan dokuz kuruş.
Petkom markasının bu şekilde buzluk kabı var. Bu şekilde kırmızı renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde pembe rengi var. Bunların renkleri çok güzel. Bunların fiyatları da on iki lira doksan beş kuruş. Burada da desenli bardak var. Bunlar üçlü oluyor. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok şık. üç yüz beş cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Titiz markasının kaşıklığı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde iç kısmını da. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatları da yirmi dört lira doksan beş kuruş. Hemen burada da borosilikat cam harfli kupa var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar iki yüz milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da on dört lira doksan beş kuruş. Burada da ahşap kapak görünümlü saklama kabı var. Bunlar üçlü oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de kapağını göstermek istiyorum. Bunlar çok şık duruyor. Evet. Hemen burada da duruşunu göstermek istiyorum. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları da doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Evet, burada da Titiz markasının safir kasesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Bunlar üç buçuk litre hacminde oluyor. Bunun fiyatı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Bir de aynı ürünün bu şekilde kırmızı rengi var. Yine burada Titiz markasının safir kasesi var. bir nokta altı yüz litre hacminde oluyor. Bunların da adet fiyatı on altı lira doksan beş kuruş. Evet, burada da kovalı kamyon seti var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Kukuli aktivite kitabı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların da adet fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş oluyor. Evet arkadaşlar, yine bugünkü şok aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.